Ben burada sadeleştirirsem ne olur? A eşittir B bölü 5 olur. Yani ben buradan B gördüğüm yere 5A yazabilirim. Peki içler dışlar yapalım yine burada. Ya da şöyle sadeleştirelim. Ondan sonra 10B eşittir 3C'ymiş. Buradan da K çarpı C 100A'ymış. 100A. Peki ben B gördüğüm yere ne yazayım? 5A yazayım. Şuraya 5A yazacağım. Yani 50 tane A 3C'ye eşitmiş. Benim elimde kaç A var? 100A var. Bak takip et. 2 ile çarpalım. 2 ile çarpalım. Bak 100A neye eşit oldu? 6C'ye eşit oldu. Buranın 6C olması için K'nın kaç olması lazım? 6. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki devam edelim. Bunun aynısını yapmıştık. Bak Y'ye bak hem 4 hem 3'ün katı olmak zorunda. O yüzden burayı 3 ile burayı 4 ile genişletiyorum. Takip et. X bölü Y neye eşit oldu? 9 bölü 12'ye. Y bölü Z neye eşit oldu? 12 bölü 8'e. Bak Y'ler eşitse hemen ben buralara K yazabilirim. Y gördüğüm yere ne yazacakmışım? 12K. X gördüğüm yere 9K yazacakmışım. X gördüğüm yere 9K yazıyorum. Z gördüğüm yere de 8K. Bak bundan bunu çıkarttım 3K. Bundan bunu çıkarttım K. Bunlar sadeleşti. Cevap neymiş? 3. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. 4x ya da hiç gerek de yok bence ya. Buraya direkt KK yazsam ya, değil mi? Buraya 7K yazacağım. Buraya 4K yazacağım. Yani 7K eksi 4K eşittir 3 bölü 2. 3K eşittir 3 bölü 2. Her tarafı 3'e bölersem, yani her tarafı 1 bölü 3 ile çarparsam K gördüğüm yere 1 bölü 2 yazacakmışım. Y dediğim şey neydi? 4K'ydı. 4 çarpı 1 bölü 2. Kaç yapar? 2. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam ediyorum. Peki A gördüğüm yere ne yazarım? 8C. B gördüğüm yere ne yazarım? 12C. C de niye eşit? C'ye eşit. Hepsi negatifmiş. Düşünsene hepsi negatifse atıyorum C'ye eksi 1 versem burası eksi 12 olur. Eksi 8 olur. En küçük olan B, sonra A, sonra da C, B, A, C. Yalnız Büyük, şimdi şey diyebilirsin değil mi? Ümit büyüktür Karina'dan. Karina küçüktür Ümit'ten. İkisi de aynı şey demek değil mi?
Evet.
Yani ben bunu küçükten büyüğe doğru sıraladım. B, A, C diye bir ifade yoktu. O zaman büyükten küçüğe doğru sıralayalım. C büyüktür, A büyüktür, B, C, A, B. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam ediyorum. Kimler ortak burada? X'ler ortak. Bak burada X 3'ün katı, burada 2'nin katı. Demek ki burayı 2 ile burayı 3 ile genişletiyorum. Bak şimdi. X bölü Y 6 bölü 15. Z bölü X 8 bölü 6. Bak X'ler eşitlendi. O zaman buralara K, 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 K yazabilirim. X gördüğüm yere 6K yazacağım. Y gördüğüm yere 15K yazacağım. Z gördüğüm yere de 8K yazacağım. Çarpalım 18K. Çarpalım 30K. 8K ne olacak? 48K bölü 8K'dan 6. Var mı problem?
Yok.
Geçtim. Evet, bu sorudan çok çözdük. Umarım artık kafana yatmıştır. Demek ki bunu sürekli soruyorlar. Bak bununla bunu çarpıyorum. Xy artı 1 bölü y 2'ye eşit. Bununla bunu çarpıyorum. Yx artı 1 bölü x 5'e eşit. Bunu da karşıya böyle, yani içler dışlar çarpımı yaparsam xy artı 1 eşittir 2'ye. Xy çarpmanın değişme özelliği vardır. 5x. Bak bunlar birbirine eşitse 2y neye eşitmiş? 5x eşitmiş. Y gördüğüm yere 5k, x gördüğüm yere 2k yazabilirim. Getirip buraya yazacağım. X gördüğüm yere 2k, Y gördüğüm yere 5k, 2k yazıyorum, 5k yazıyorum. 2, 12k oluyor burası. Burası da eksi 8k. K'ları sadeleştirdim. 4'e böldüm. Eksi 3 bölü 2. Bu da eksi 1,5. Aynı soru mu ya? Allah Allah. X artı 2'ye 2 ve 5 demiş. Ha, aynı soruyu sormuşlar. Tamam. Neyse, sıkıntı yok. Geçiyorum. Burada yapacağım şey şu. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Yapacak bir şey yok çünkü başka türlü. Bununla bunu çarparsam 5x artı 5y. Bununla bunu çarparsam 3x eksi 3y. Bunu karşıya atıyorum. Bunu karşıya atıyorum.
Ne oluyor? 5x eksi 3x eksi 5y eksi 3y 2x eşittir eksi 8y. X gördüğüm yere eksi 4y yazabilirmişim. Bak. X gördüğüm yere eksi 4y yazacağım. Eksi 4y ile y'yi çarparsam eksi 4'e eşit olacakmış. Şu eksileri atalım. 4y kare eşittir 4. Y kare eşittir 1. Bir sayının karesi 1 ise o sayı ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Y'nin alabileceği değerler çarpımı, yani ne diyor bize? 1 ile eksi 1'i çarp diyor. Çarptım. Var mı sıkıntı?
Yok.
Geçtim. Şimdi ABC gibi düşün bunu. Şöyle ABC'leri bir yazalım. Bak şurada şunu görüyorum ya. C gördüğüm yere 2B yazabilirmişim. Bu zaten B demektir. Bak C gördüğüm yere 2B yazacağım. 2A 6 tane B'ye eşitmiş. O zaman A eşittir 3B. Bak burası 3B. Bundan sonrası kolay. A gördüğüm yere 3B yazıyorum. Takip et. B, B demektir. C gördüğüm yere 2B yazıyorum. 2B yazıyorum. Ne oldu? 9B artı B artı 4B bölü 2B 9, 10, 14B bölü 2B'den cevabı ne geliyor? 7. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
A bölü B. Bak B3, B3, C4, C4 değil, gördün mü? 4 yapmak için ne yapalım? Bunu 4 ile genişletiyorum. Yani C bölü D gördüğüm yere 4 bölü 20 yazacağım. Bak A, B, C, D. A gördüğüm yere 2x yazabilirim. Ya da 2K fark etmez. B gördüğüm yere 3x. Ben buraya 3x yazarsam C gördüğüm yere 4x. Bak buraya artık 4x yapmıştık. D dediğim şey de ne oldu? 20x. A gördüğüm yere 2x yazacağım. D gördüğüm yere 20x yazacağım. Sadeleştirdim. 1 bölü 10. Çok güzel soruymuş. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam ediyorum. Artık bundan çok çözdük. Hemen şuna bir daha bakalım istersen. Ya çözeceğim. Bunu da çözeceğim de. Şimdi K, L var, L, M var. Bak L burada 7'nin katı, burada 1'in katı. Hemen 7 ile genişletiyorum bak. K bölü L 1 bölü 7, L bölü M 7 bölü 28. Peki ben K gördüğüm yere X yazarsam burası ne olur? 7x. Bak buraya 7x yazarsam burası 28x. K gördüğüm yere X, buraya 7x, buraya da 28x yazacağım. Ne olur toplarsam bunları? 35, 36x.
72. X kaç çıkar buradan? 2. Bizden L'yi sormuş. L neydi? 7x'ti. 7 çarpı 2'den kaç gelir? 14 gelecekmiş. Var mı kafana takılan bir şey?
Yani yok.
Evet. Daha önce çözmüştük. Bununla bunu çarpıyorum. AB artı 1 bölü B 4'e eşit. Çarpıyorum. AB artı 1 bölü A 5'e eşit. Bak bunu karşıya çarpan olarak atarsam ya da içler dışlar çarpımı yaparsam AB artı 1 eşittir 4B. AB artı 1 eşittir 5A. Bak bunlar birbirine eşitse bunlar birbirine eşittir. 4B eşittir 5A. B gördüğüm yere karşıdaki katsayıyı, A gördüğüm yere karşıdaki katsayıyı yazıyorum. A gördüğüm yere 4K, B gördüğüm yere 5K yazıyorum. 4 bölü 5.